Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün bir pazar vlog çekiyorum size ve <laughs> ilk defa bugün yedi kırkta kalktım. Şu an saat yedi kırk değil. Dün de yedi buçuk gibi kalkmıştım ama geri uyudum. Bugün geri uyumadım. Ee, şu anda saat dokuz kırk beş. iki saat oldu yaklaşık. Öyle ım, yatağımı falan topladım. Bugün biraz sizinle gezeceğiz. Ben de günümü vloglamak istedim. Bir de odam aşırı dağınık. Orayı da toplayalım. Bu şekilde. Bu arada beni Instagram'da takip etmeyenler varsa blog Zeliha. Arkadaşlar şu an birkaç parça bir şey aldım. dört yüz lira tuttu yani, anlamadım, neyse. Evde gösteririm size daha detaylı. Bir, bir tanesi de bu. Pastelin tintini almaya gittim ama bunu buldum. Yani pastel yokmuş. Bunu deneyeceğim şimdi, bilmiyorum nasıl. Artık çok merak ediyorum. Çok övüldü. Bakalım. Oha, bu çok pembe. Dudağımda da denerim birazdan. Arkadaşım bekliyorum şu an, o gelecek. O gelince de bakacağız, bir şeyler yapacağız. beş on dakikaya gelir yani.
Kasa çıkaracağım inşallah. Ya beni kıracak.
Arkadaşlar acayip yoruldum ve şu an eve geldim. Kardeşim kameramanlığı yapıyor sağ olsun. Şu an Liquid'in, Like It'in artık nasıl okunuyorsa. Cem, sence bu nasıl okunuyor?
Like.
Evet, Like It. Yani ben öyle diyorum ama Liquid diyor arkasında. Neyse. Bu şekilde bir kapatıcısını aldım. Tek kalmış. Numarası falan yoktu. Aldım. Bir tık açık gibi değil gibi. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar. Çok çekemedim orada. Niye çekmedim ben de bilmiyorum. Ondan sonra e, şu şekilde Flormar'dan bunu gösterdim size. Flormar'ın tintini aldım. Bakın burada rengi var zaten. Fırçasını da göstereyim. Bu bir tık bana fiyatlı geldi. Zaten ben pastelinkini alacaktım. Çok da fiyatlı değil ama. Pastelinkini alacaktım ama sonradan pastelinki yokmuş Lip to Cheek'lerden. Bunu aldım. Bunu almak hiç aklımda yoktu. İnanılır gibi değil ama bunu almış oldum. Ondan sonra bunda bende vardı. Aynısı videosu var hatta. Evet arkadaşlar, benden daha önce evet dediğim gibi videosu var kanalımda da ama ondan sonra ben onu çaldırdım. Kime çaldırdığımı da çok iyi biliyorum ama şimdi yani hatta çok yakınımdan biri ama söylemeyeceğim bir şey artık yani. Artık ben konuşmamaya çalışıyorum çok fazla. Bu şekilde yani bu sadece yetmiş T L verdim. Fiyatlarını da söyleyeyim. Bu doksan T L'ydi. Bu seksen T L'ydi. Bu da yetmiş, yetmiş iki T L'ydi arkadaşlar. Bir de bu şekilde pastel krem blushlarını aldım. Dur göstereyim. Bu bir tık turuncu. Ah! kırk dört bin numarası arkadaşlar. Beğenenler olur diye göstereyim. Üstündeki yazanı çevirmedim. Çeviririm. Tam okumadım bile yani. Şu şekilde.
Rengi ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Turuncu, böyle turuncu bir allık istiyordum. Sonra bunu gördüm. Pastel normal likitlerini alıyordum ama likit yok yani. Likit derken marka olarak değil. Pastel likit aldıkları vardı ama onlardan kalmamış. Kapat. Evet arkadaşlar. Bu da daha önce ne aldım hiç kullanmadım. Bayağı oldu. iki üç ay oldu ama çok az kullandım. Bakın yıpranmasından falan anlarsınız. Asetonla burayı sildim. Çünkü bayağı geçiyor yani. İnşallah bunun yazısı silinmez. Çok siliniyor yazıları. Bunun fiyatı da elli altmış T L civarı, tam hatırlamıyorum. Yanımda fiş yok şu anda. <laughs> Arkadaşlar bu elli dört T L'ymiş. Bu arada bunların hepsi indirimli halleri. Bunların hepsini ben açtım. Şu an paket açılımı yapmıyorum o yüzden size. Bu şekilde Naşita'nın, e, Naskita <laughs> diyordum ben buna ama Naşita'ymış markası asıl. Şöyle bir kapatıcı fırçasını aldım. Ben normalde bunu almayacaktım. Ben onu alacaktım. Bilenler bilirler arkadaşlar. Siyah renkte. Ama onu bulamadım. Sonradan gittim. Varmış. Ama bu mesela altmış üç T L ve yirmi, yüz yirmi T L'ydi. O rengi çok tatlı geldi bana bunun. <laughs> O yüzden iyi ki de almışım diyorum. Arkadaşlar B Beauty'nin şöyle vanilyalı spreyini aldım. O kadar güzel sıkımı ve o kadar güzel kokusu var ki size anlatamam. Bu da kırk dokuz doksandı. San san san. <laughs> Öyle bir şey vardı, bilenler bilir. Koku yani direkt alın. Anladınız mı? Direkt alın. Parfümden daha fazla gidiyor ve daha güzel. Yani bunun bir sürü çeşidi var. Ben bunu çok beğendim. Çok da öbürleri güzel değil yani. Gittiğim zaman tekrar kesinlikle alacağım gratis'e bunu. Arkadaşlar burası toplam dört yüz on T L. Ee, yani altmış sekiz T L K D V. Şimdi Watsons alışverişime geçelim. Ondan çok az alışveriş yaptım. Şöyle kardeşime bir tane hediye aldım arkadaşlar. Dali'nin bıcı bıcısı. Ben Dali'nin bıcı bıcıyı çok seviyorum. Kendim almayı düşünüyorum ama sonra ben daha güzel bir koku bulunca dedim bunu kardeşime hediye alayım. Zaten onu da götürmemiştim yanımda. Arkadaşlar bu normalde yetmiş T L indirimi halde Watsons kartınız varsa eğer kırk beş T L denk geliyor. Nasıl tutuyorum bilmiyorum tam olarak ama Watsons'ın şöyle Yasemin'in ıslak mendilleri var. Gerçekten her şeyde kokluyorum ama <laughs> kokusu bence güzel. Bu da arkadaşlar normalde elli T L'ymiş. Bana bir tık fazla geldi açıkçası. Sadece bunda on tane var. yirmi bir T L, yirmi beşe düşmüş pardon. yirmi beş T L'ye düşmüş. Yani cebe atarız diye aldım arkadaşlar şu şekilde üçlü. Arkadaşlar burası toplam yetmiş T L aldım. Kapakları falan çok dandik ama aşırı güzel. Bu tane tekrar alacaktım. Ama şeftali tonunda, soğuk tonda istiyordum. Çok bulamadığım için almadım. Aslında vardı ama yani şeydi, benim istediğim tonda yoktu. Hepsi aynı tonda. beş yüz on sekiz mi neydi? İçinde göremedim. Tester olmadığı için almadım. Bu arada elime de yaptım. Oksitleniyor mu oksitlenmiyor mu bakacağız birlikte. Ama şunu söyleyebilirim ki kadar belli oluyor ya da olmuyor bilmiyorum. Ama bu öncesi ve sonrası ve gördüğünüz üzere bayağı oksitlenme yapıyor arkadaşlar. Bu benden. Bu beni bir tık üzdü. Ama kapatılı çok çok kötü değil. Bir tık grileştiriyor ama oksitlenme gerçekten yapıyor. Bir vitalarım yani artık paticiklerim derken bir tık kötü hissediyorum. Şu anda ama diyeceğim büyük ihtimalle. Şu anda kardeşimin okuldan çıkmasını bekliyorum. Ve beklerken video editliyordum. Ve fark ettim ki tekrar videoya son eklemeyi unutmuşum. Ee, sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kanalıma videoma abone olmayı unutmayın. Başka da bir şey söylemiyorum.